Nerden Nereye programına hoş geldiniz. Bugün Rıdvan ile birlikteyiz. Rıdvan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
İyiyim ben de, nasıl olsun. Öncelikle şu soruyla gireyim direkt sana. lordrido anlamı ne biliyor musun? Yani ne olarak düşündüğünde lordrido dedin kendine?
Ya Lord Rido şöyle abi, Rido e, ismini bana hep söylüyorlar küçüklüğümden beri, ailem, akrabalarım vesaire böyle. Hani biri, biri bana Rıdvan dediğinde ben çok geriliyorum. Rido diyorlar işte.
Hmm.
Sonra bu Instagram'a içerik üretmeye başladığım zaman şimdi Harry Potter'ı çok sevdiğim için hani ne olsun ne olsun. Lord Voldemort'tan böyle lordrido olsun. Hani herkese hitap eder. Böyle güzel de şey olur. Zaten Harry Potter içeriği yapıyorsun. İsmi iyi olur diye lordrido olarak başladım. Ama son zamanlarda bir değişmeyi düşündüm.
Hmm.
Hani değişsem ne yaparım falan, ben Rido diye bir isim aklıma geldi. O da böyle saçma sapan olur diye lordrido da kaldı öyle. Öyle devam ediyor.
Anladım. Yok ama güzel düşünmüşsün ya.
Evet, iyi oldu.
Ben çok beğendim yani. Nickname.
Evet.
Instagram dışında farklı platformlarda var mısın? Bildiğim kadarıyla sadece ben Instagram'dan tanıyorum seni. Ama e, bir YouTube ya da bir TikTok gibi bir şey kullanıyor musun, sosyal medya platformu?
Ya TikTok'ta varım, çok aktif değilim. E, YouTube'da da varım. YouTube'da da ben bu e, Harry Potter içeriklerine başlamadan önce işte koleksiyon videoları vesaire çekiyordum. YouTube'a da arada işte shorts atıyorum. YouTube'a böyle iyice büyüdükten sonra dönmeyi düşünüyorum. Çünkü orada da hani yine mizah değil de böyle koleksiyon videoları falan. Çünkü hani Harry Potter dışında da çok fazla ürün vesaire aldığım için büyük bir koleksiyon da yapıyorum aslında odama. O zaman YouTube'a geri dönmeyi düşünüyorum ama TikTok'u e, daha aktif hale getirmeyi düşünüyorum şu yakın zamanda.
Anladım. Peki lordrido, şimdi buna yola çıkış hikaye nedir? Bizim programımızın amacı geçmişinden şimdiye kadar geçirdiğin süreçlerle alakalı. Sosyal medyaya ne akılla düşündün de ben işte lordrido olayım diye e, girdin?
Benim aslında bu hesap yani e, üç dört senesi var. Belki de daha fazla, dört buçuk beş sene diyelim.
Hı hı.
Askere gidip geldikten sonra benim kafa artık böyle resetlendi ve dedim ki hani çünkü eskiden de videolar yapıyordum ama böyle mizah değil, yine keza dediğim gibi YouTube'daki koleksiyon videoları gibi de tutmuyordu. Askerden geldim ben, böyle kafa resetlenmiş, hiçbir şey umurumda değil. Sosyal anksiyetemi yenmişim falan. Dedim bir anda bir video çekeceğim. Şimdi benim odamda da manken var. Mankenin üstünde Harry Potter cübbesi, asası vesaire. Bir gün akşam onu giydim. Aklıma bir video fikri geldi. Harry Potter Türk olsaydı nasıl olurdu?
Aa, güzel konsept.
Ondan sonra anneme dedim ki kamerayı tut dedim. Bak sana dedim bir şeyler yazacağım. Bunları dedim videoyu çektiğinde dedim oku, söyle. Abi çektik bir anda. Video çok güzel oldu. Dedim ki bu video kesin tutacak. Ondan sonra ertesi gün attım. Hiç unutmuyorum, Temmuz iki bin yirmi üç. yüz bin oldu, iki yüz bin, beş yüz bin falan. Sonra bir nokta yedi milyon.
Of, çok iyi.
Bayağı izlendi. Oyuncular paylaştı. O yorum attı, bu yorum attı. Her yerde video dönüyor. O kadar mutluydum ki. Çünkü komik bir videoydu. Bir anda aklıma geldi. Dedim ki bunu çekeceğim. Yakınlarda yine o videoyu tekrar paylaştım Instagram'da ama bu sefer Türkçe, yani alt yazılı olsun dedim. Başlık da ekledim. Yine tuttu. Yine bir milyonu geçti. Çok da güzel bir video oldu benim için.
Anladım. Ya müthiş. Yani böyle bu içerikleri düşünmek, ya üretmek de zor biliyorsun.
Çok zor.
Ben de mesela bir şeyler yaparken üreteyim diye uğraşıyorum, düşünüyorum. Normal günlük hayatımdaki yoğunluktan e, sıkıntılar yaşadığım için son zamanlarda e, gece ayrı çalışıyorum, gündüz ayrı çalışıyorum, YouTube'la ayrı uğraşıyorum. Bu aralar çok fazla içerik üretemiyorum. Ama senin gibi güzel arkadaşlarımız, kardeşlerimiz geldikçe elimden geldiğince böyle program çekmeye çalışıyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Peki şöyle girelim o zaman. Bir marka işbirliği anlaşmaların oluyor bildiğim kadarıyla.
Arada oluyor, evet.
Tamam, bu marka işbirliklerinde ne kadar kendinsin? Yani bir proje yaparken. Yani kendini yansıtıyor musun?
Ya o konuda çok kendimi yansıtamıyorum, ne yalan söyleyeyim. Çünkü markanın gönderdiği briefte işte daha böyle ciddi ya da işte böyle samimiyetsiz gülüşlü içerikler falan oluyor. Hani markaya da ben söylüyorum daha böyle işte e, Harry Potter videosu değil de daha böyle mizah gibi bir şeyler olsun. Ama markalar buna çok iyi bakmadığı için hani zaten şu yakın zamanda içerik olarak işbirliği falan gelmiyor da geldikten sonraki süreçte artık bu şekilde ilerlemek istiyorum. Çünkü bakıyorum işbirliği videosuna, samimiyetsiz geliyor abi bana, çok reklam reklam. O beni boğuyor. Bir problem yaşıyorum kendimce. Yani diyorum ki bu ben değilim ki, hani çok yapmacık geliyor bana o video.
Anladım. Sen kendince doğallık neyse onu yapıyorsun.
Kendimce aynen. Biraz daha böyle komik olacak. İşte biraz daha böyle markanın istediği dışında farklı bir şey olması lazım bence ama markalar çok yanaşmıyor ona.
Peki ekranlar karşısındayken seni hepimiz tanıyoruz. Komiksin, eğlencelisin, mizahi içeriklerin var. Ekran dışındakiyle şu andaki e, durumun nedir? Yani eskisi gibi olabiliyor musun? Yani komik olabiliyor musun? Ya da of artık yeter yoruldum gibi bir içgüdüsüne kapılıyor musun bu işlerde?
Ya zaman zaman çok yoruluyorum. Eve geliyorum bir gerginim ya da bir dışarı çıkıyorum. Orada da gerginim falan ama genelde e, sosyal medyada olduğumdan daha farklıyım. Şimdi sosyal medyada ben abi mutlu gözükmeliyim. Yani benim ağladığım, işte üzgün olduğum storyleri kimse şey yapmaz. Sürekli mutlu gözükmeye çalışıyorum. Ama öyle bir dönem oluyor ki bazen böyle hiçbir şey atasın gelmiyor. Hani kendini orada mutlu da göstermek istemiyorsun. O süreci yaşıyorum ama telefonu kapattığım an yine evde mutluyum, şeyim yani enerjiyim de. E, sosyal medyada biraz daha fazla tabii ki.
Biraz özel bir soru olacak ama bu arada isim vermeyebilirsin.
Hı hı. Hı hı.
Kıyaslandığın birisi var mı?
Çok var.
Çok var.
Var. Yani e, Türkiye'de Harry Potter içeriği yapan e, birileri var zaten. E, ondan sonra ben çıktım. Böyle Harry Potter mizah videoları çekmeye başladım. O da biliyor benim videolarımı. Ama onun dışında birkaç kişi daha var Harry Potter ile ilgili video çekiyor.
Anladım.
Çok fazla var ama kıyaslandığım bir kişi var. O da sıkıntı değil benim için ya. Çünkü benden önce o vardı.
Yani tabii bir de şey de var. E şimdi ben de biliyorsun işte YouTube'da böyle bir program yapıyorum.
Hı hı.
Benim gibi program yapan çok fazla var zaten son zamanlarda.
Çok çok aynen öyle bir şey diyemeyiz ki yani.
E, şimdi kıyaslanmak illaki olacak. Bu rekabeti arttırır.
Evet.
E, içerikleri biraz daha kaliteli yapmış olursun.
Evet.
Bizi motive ediyor açıkçası. Beni motive ediyor. Seni de aynı şekilde motive ediyordur diye düşünüyorum.
Evet evet aynen. Ya kıyaslamıyorum. Kötü bir şey de değil bu arada ama onun yaptığı içerikler farklı. Benim yaptığım biraz daha mizaha ve skeç videoları olduğu için o noktada çok rahatsız olmuyorum yani.
Anladım. En son İsim vermeden söyleyebilirsin yine. Ee, ne zaman bir aktiviteye gittin diyeyim.
Etkinliğe falan mı?
Etkinlik, aktivite dedim, etkinliğe gittin.
Valla iki gün önce bir etkinlikteydik. Çok yani sıkıcıydı biraz, sarmadı.
Eğlenceli miydi? Hmm.
Çünkü yani öyle bir doluyum ki aslında Mehmet abi iş dışında. Hani iş yerindeki arkadaşım diyor ki bana ya her gün bir yerdesin. Çünkü her gün bir davete muhakkak gidiyorum eğlenmeye falan ama bazıları hiç sarmıyor.
Tamam.
Hiçbir şey olmuyor yani. En son gittiğimiz etkinliğe arkadaşımla gittik işte. Yani çok fazla durmadık. Bir saat durup çıktık. Hiç sarmadı çünkü bizi.
Anladım.
Yoruyor bir de o etkinlikler insanı.
Ya ben çünkü seni etkinliklerde çok görüyorum.
<laughs> Evet.
Yani ben çok fazla gidemiyorum işimden dolayı ama sosyal medyada çok fazla karşıma. Aa buraya da gitmiş, aa buraya da gitmiş.
<laughs> Evet, evet.
Ya takip edemiyorsun. Çok hı- hızlı ve aktif bir hayatım var yani.
Evet, çok fazla.
Bir sorum daha var sana. Böyle bir, sana soru yağmuru yapacağım bugün.
Tabii.
Çünkü çok merak ettiğim şey var senin hakkında. Takipçin arttıkça e, sosyal hayatın kısıtlanıyor mu?
Yok abi ya, kısıtlamıyor aslında. Yani takipçim arttıkça sosyal as- hayatım aslında daha çok artıyor.
Öyle diyorsun.
Evet.
Ya şimdi bir sıkılma içgüdüsü geliyor ya insanların zaman zaman takipçi arttıkça. Ondan kaynaklı sordum bunu. Ben de mesela takipçim arttıkça mutlu oluyorum aksine.
Tabii canım. Ben de öyleyim.
Öyle bir e, kısıtlama falan hissetmiyorum ama çoğu böyle etrafımdaki insanlar, arkadaşlarım falan artık hani çıkamayacak dereceye geliyorlar bazıları.
Daralıyorlar böyle. Evet.
Daralıyorlar. Ondan kaynaklı bunu özel bir soruydu ama aklıma geldi sorayım dedim.
Yok yok, ben ben aksine daha çok mutlu oluyorum. İyi oluyor.
Peki yaptığım bir içeriği e, paylaşmayayım dediğin oldu mu hiç? Ya da istemeden paylaştığın oldu mu?
İstemeden paylaştığım olmadı ama izlendikten sonra mesela çok büyük linç yemiştim bir tane videodan. Dedim ki Allah kahretsin, keşke bunu paylaşmasaydım. Çünkü video Twitter'a kadar düştü. Şimdi Twitter'a da düşüyorsa inanılmaz bir linç.
Doğru.
Ben de hani yine geçen sene bir buçuk sene falan oluyor video atalı. O kadar linç yedim ki hani linç kültürünü kaldıramadığım zamanlar. Şu an söyledikleri hiç umurumda değil mesela ama o zaman inanılmaz yani Twitter'da yemediğim linç kalmadı mesela. Çok korkunçtu. Sonra o videoyu paylaşıma ulaşmaya çalıştım. Telif attım. O oldu bu oldu. Video kaldırtana kadar canım çıktı. Bir de iki milyon görüntülenme almıştı video.
Of, çok kötü.
Çok kötüydü. Ya psikolojim artık ciddi anlamda bozulacaktı o yorumlara.
Çok kötü. Ya beni de ara ara linç ediyorlar.
Çok kötüydü.
Mesela bir şey muhabbeti vardı. Ee, kadın çantasını ben dedim tutmam. Hani hoşuma gitmiyor dedim. iki gramlık senin çantasını kendisi tutsun.
Hı hı.
Ha dedim normal ağır bir çanta olur onu dedim taşırım vesaire öyle bir sohbetimiz olmuştu. Vay efendim niye tutmazsın? Vay efendim şu bu. Hoşuma gitmiyor abi yani hani bir kadının çantasını taşımak hoşuma gitmiyor sadece.
Yani
Yani lavaboya girer tutarım o ayrı konu. E ne bileyim başka bir şey olur tutarım ayrı konu ama inadına şey diyorlar ya mesela al sen taşı falan. Hani ben niye taşıyorum? Ben hoşlanmıyorum bir kadın ta- çantasını taşımaktan. Normal ağır yük olsa taşıyayım ama diğerini taşımıyorum.
ne yazık ki.
Orada bir linç yedim. Kadınlar var ya beni düşman gibi gördü yani. Saldırıyor hepsi üstüme. Oradaki amacım şey değildi. Hani e, kadınlar şöyle böyle demek için de yapmadım.
Tabii.
Hani hoşuma gitmiyor dedim sadece yani. Herkes her şeyin hoşuna gidecek diye bir şey yok ortada.
Aynen. Benim video da işte şeyde. Geçen sene Bihter Ziyagil için ben bir pankart açtım. İşte on üçüncü yıl ruhuna Fatiha vesaire gibi.
Ben bu videoyu çektim işte metroda, Marmaray'da, orada burada. Ben çünkü dışarıda da video çekiyorum. İnsanları tabii ki rahatsız etmeden. Sosyal anksiyetemi o konuda yendim. Sonra videoyu ben e, Instagram'a paylaştım. Bir kişi işte Twitter'a atmış. Video bayağı patladı falan.
Hmm.
Hayatsız, ne yapıyorsun? İşte bizim dizi bağımlılığı, daha neler neler. Hani söylenmeyecek şeyleri söylemiş. Ama benim orada amacım makaraydı hani. İşte çok sevilen bir dizi, çok sevdiğimiz bir karakter. İşte hani böyle bir şey yaptık. Ben bir kere helva videosu çektim Ali Rıza Bey işte yaprak dökümüne on sene olmuş falan diye. Abi ne linçler. Bir de ailem de var o videoda. İnanılmaz linç. üç nokta altı milyon izlendi o video. Ama altındaki yorumlar beni mahvetti.
Evet.
Yok hayatsız mısınız? Şöyle yapıyor. Aa, bunun ailesi de böyle carçurt falan. Ama artık öyle bir şey değil ki hiç umurumda bile değil. Çünkü linçle aslında bir noktada büyüyorsun yani.
Doğru. Yani meyve veren ağaç taşlanır derler ya.
Feyza'nın sözü. Feyza Çelik diyor ya, meyve veren ağaç taşlanır.
Evet. Yani taşlar gerçekten taşlanır.
<laughs>
Ee, kimisi de kötü niyetli oluyor, yapıyor bunu. Yani mesela senin başarını kıskanıyor. Sana bir ton taş atıyor. Yani ne oluyor? Aslında seni daha çok yüceltmiş oluyor.
Tabii canım, aynen öyle.
Farkında değil. Yani
O kendi ayağına sıkmış gibi bir şey oluyor ama ben de o şey düşünmüyordum daha öncesinde mesela. Hani bana diyorlardı ki işte hani seni kıskandığı için. Ya diyorum ki beni niye kıskansın, ben ne yapıyorum sanki? Öyle, hep öyle düşünüyordum. Kendim biraz şey yapıyordum ama sonra onu da aştım artık.
anladım. Şahsi bir soru soracağım.
Tabii.
Ee, ben şahsen açık konuşmak gerekirse biliyorsun işte gayet doğal bir e, sohbet programı yapıyorum burada. Şunu söyleyeyim, bunu söyleyeyim, şunu mu yapsam, bunu mu yapsam olayı yok bende. Doğal. Akışında sohbet ediyoruz. Sence elimde benim böyle bir e, soru sorabileceğim bir şey olsun. Bazen yeri geliyor ben telefonuma bakıyorum, telefonumdan soruyorum falan.
Hı hı.
E, öyle bir şey yapayım sence? Şahsi soru bu. Böyle.
Yok, bence böyle doğal daha iyi ya.
Böyle çok daha iyi değil mi?
Evet, daha böyle sıcak bir ortam zaten. O zaman o çok yapmacık gelir böyle kartla okuyorlar falan ya.
Çünkü son zamanlarda
Böyle daha iyi oldu.
anladım yani son zamanlarda gelen konuklarıma soruyorum bu soruyu da şahsi olarak.
Hı hı. Evet, bö- böyle iyi bence.
Tamam yani şu ana kadar e, herkes bu şekilde cevapladı. Böyle devam edeyim ben de.
Böyle böyle.
Düşünmedim değil, elime alayım işte yazayım vesaire. Tabii kötü bir şey demiyorum bu arada. Yapanlara da saygıda kusur etmiyorum ama ben böyle başladım böyle gitsin diye uğraşıyorum.
Saygı, aynen. Böyle daha iyi.
Tamam. Biraz seni sıkıştıracak sorular sorayım mı?
Tabii istediğin soru abi.
Tamam. Tamam bakıyorum. Hemen soruyorum. Bak telefonumu alacağım dedim, aldım elime. <laughs> Soruyorum. Bu noktaya gelene kadar kimseye söylemediğin ama seni çok zorlayan birisi var mı? Bir an var mı?
Anlar var, birisi var. Yani dedim ki içerik yapmayacağım ya. Sırf onun yüzünden içerik yapmayacağım dedim. O kadar yani zordu ki. Çünkü benim videolarımla falan dalga geçtiğini ben öğrendim sonra.
Hı.
Çok cringe geliyormuş, saçma geliyormuş. Hatta benim videomu bana attı. Beni de takip etmiyor. Bana video atıyor. Ben soru işareti attım, görüldü atıyor. Videolarımı cringe buluyormuş, sevmiyormuş, işte samimiyetsiz geliyormuşum vesaire. Onun zorluğunu çok yaşadım. Yani onun etrafındaki kişileri de tanıdığım için onlardan da zaman zaman zorbalık gördüğüm oldu. O anlar zordu benim için abi, ne yalan söyleyeyim. Ya kimseye de paylaşamıyorum çünkü herkes tanıyor ve Hani herkese de benim hakkımda bir şeyler söylemiş mesela.
Anladım.
Hiç hoş değildi. Ama ben artık kendimle ilgilendiğim için çok umursamıyorum, sallamıyorum.
Yaptığım bir içerikten pişman olduğun bir durum var mı? Geçen yani linç yediğin içerikten bahsetmiyorum. Hani yaptın, keşke yapmasaydım dediğin bir içeriğin var mı?
Yok ya.
Yok.
Hiç, hiç öyle bir içeriğim yok. Hani linçten yediğim şeyler hariç öyle bir videom yok ya. Hı hı.
Yani.
Genel olarak hep sevdiğim ve yani tutmasa bile iyi oldu dediğim içerikler var.
Peki bu işi bırakıyorum deyip de daha sonradan vazgeçtiğin bir an oldu mu hiç?
Çok. Yani ben sürekli ya yeter artık bırakacağım, işte takipçi yükselmiyor, tamam video çok izleniyor da erişimi az, o su bu su falan ama sonra diyorum ki ya bir dakika dur ya, bir sürü insan yapıyor, sen niye hani kendini bırakıyorsun salıyorsun ki diye düşünüyorum. Orada kendime çok çelişiyordum ama artık yani bu yeni yıldan da çok umutluyum. iki bin yirmi altıda daha fazla böyle her şeyi yapacağım artık. Ne içerik olursa ve e, Harry Potter haricinde de artık yavaş yavaş bir şeylere böyle daha farklı içerikler yapmaya da başladım. Daha iyi şeyler yapacağım ya. O zaman zaman geliyor böyle ya yeter bırakacağım işte olmuyor zaten tutmuyor. Ama sonra diyor yo bir sürü insan yapıyor sen niye bırakıyorsun abi?
Yani doğru söylüyorsun. Ama e, yakından takip ediyorum. Ki yeni içeriklerini de bekliyorum, izleyeceğim.
Teşekkür ederim.
Hatta yorumlarımı da zaten hemen hemen her içeriğinde yapacağım bundan sonra.
Teşekkür ederim. Ya bakalım yapacağız işte bir şeyler. Artık Harry Potter hani şöyle düşünüyorum. Haftada dört video atıyorsam bir tanesi Harry Potter olacak. Diğerleri full normal videolar. Çünkü bir noktada artık Harry Potter ile ilgili çok fazla video çektiğim için niş bir kitle oluştu ve o kitle de artık hani bir noktada büyümüyor.
Evet.
Daha farklı şeyler açılmam lazım.
Ya ben de mesela sosyal medyada, Instagram'da gezinirken hep karşıma çıkıyorsun. Türk Harry Potter, Türk. Ya diyorum hani ben e, Rıdvan'la dedim artık tanışmam lazım yani. Çok fazla karşıma çıkıyor. Çok fazla keşfete düşüyor videoların anladığım kadarıyla.
Düşüyormuş evet.
Ee, peki şöyle bir soru sorayım. Senin e, sadece izlenme olsun diye yaptığın bir içeriğin oldu mu? Sadece izlenme sayısını düşünerek yaptığın bir içerik oldu.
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 Hı.
Öyle birkaç videom var. Hani dedim ki izlenir ya. Hani bu, bu ben değilim. Ama bu video izlenir ki izlendi de gerçekten bir anda. İşte bir tane video atmıştım yakın zamanda.
Doğru.
Böyle çok benimle alakası olmayan ama üç yüz bin falan izlendi o video. Bayağı da paylaşıldı ama orada da yine linç. Her zaman olduğu gibi.
Ya oluyor. Onu artık linçin önüne geçemiyorsun.
Ne yapıyorsun? Saçma sapan hareketler falan.
Bana da çok bazen yazıyorlar, ediyorlar. Artık çok umursamıyorum.
Bak mesela Türk Harry Potter diyorsun ya. Bazı kişiler böyle videolarımın altına, şimdi Harry Potter Türk olsaydı yazıyor videoda. Şey yazıyor, bir tane çocuk yazmış geçen. İşte gerçek Türk Harry Potter Kerem Aktürkoğlu'dur falan. E zaten ben hani bunun aksine bir şey demiyorum ki ama Kerem Aktürkoğlu'yla ilgili inanılmaz yorumlar geliyor bana. İşte o işte gerçek Harry Potter odur, sen kimsin, cart curt falan. O da beni mesela yani yoruyor.
Anladım. Ya olabilir ya. Şimdi dediğimiz gibi rekabetler oluyor. İşte izleyiciye bunu şey diyemiyorsun ki.
Tabii canım ben bir şey demiyorum.
Gerçek odur, gerçek budur. Eşim. Onun fanı sana yazıyor. E senin fanın da belki ona yazıyor yani.
Aynen öyle.
Bilemezsin onu.
O yüzden aldırış etmeyeceksin. Herkes kendi işini yapıyor sonuçta.
Yok yok artık şey yapmıyorum, sağ olun çok.
Yani ben kendisini tanımıyorum şahsen.
<laughs>
Ama e, güzel bir arkadaştır o da, eminim yani.
Evet evet.
Senin e, takipçilerini kazanmak için de video attığın olmuştur illaki.
Hı hı.
Peki bunu yaptıkça yalnızlaştığını hissettin mi hiç?
Çok.
Çok diyorsun.
Yani takipçim arttıkça oldu ya, çok fazla oldu. Hani iki senedir aktif olarak çok fazla içerik üretiyorum. Tamam, takipçi büyüyor, ediyor falan. Ama hani rakamlar yükseldikçe benim etrafımdaki insan azalıyormuş gibi geliyor ve bu e, üzüyor beni zaman zaman.
Anladım.
Ya çevrem çünkü yavaş şey oluyor, böyle gidiyor. E ben yalnız, yalnızlaşıyorum. Çünkü şey diyorlar artık hani. İşte sen ya bir etkinliğe gidiyor mesela Mehmet abi, diyorlar ki aa her gün oradasın buradasın, bize vakit ayırmıyorsun. Şak bir anda iletişimi kesiyorlar. Halbuki ben sizle de görüşeceğim. Okey tamam mı? Hani bir anda böyle bir yalnızlığa zaten dönüyorum ben de insanlardan öyle bir dönüş alınca.
Hı hı.
O yüzden takipçim arttıkça evet yalnızlaşıyorum. Ama bu kötü bir şey değil ya.
O zaman doğaçlama böyle aklıma gelen birkaç tane soru var. Şimdi konuşurken yine.
Evet.
Zaten yaptığımız program doğaçlama ama e, bazı soruları ister istemez hani e, inceliyorsun, takip ediyorsun.
Evet.
Ona şunu mu sorayım, bunu mu, bunu mu sorayım diye düşünüyorsun.
Hı hı.
Şimdi tamamen aklıma programda genelde herkese sorduğum sorulardan birkaç tane sorum var. Birincisi, bir ünlüyle yemeğe çıkmak istesen, yabancı ya da Türk fark etmez, bu kim olurdu?
Türk söyleyeceğim ya.
Olur.
Çok sevdiğim bir kadın oyuncu var. Ee, Farah Zeynep Abdullah'la yemeğe çok çıkmak isterdim.
Ne diyorsun ya? Evet.
Abi Farah, ben yani storylerinden takip ediyorum. İnanılmaz makara bir kadın. Ve onunla bir gün böyle bir yemeğe çıkıp böyle deli gibi eğlenmek isterdim ya.
Ha, güzelmiş düşünce.
İyi olurdu benim için.
Vallahi ben bak hiç aklıma gelmemişti mesela böyle bir cevap vereceğim.
Ya şimdi yabancı gelmedi aklıma. Mesela Farah geldi bir anda. O da böyle mesela çok değişik. Farah'la çıkmak isterdim yemeğe.
Yakından takip ettiğin bir aktör var mı? Yabancı.
Robert Downey Junior falan herhalde ya. Yani öyle çok yabancı aktris, şey, oyuncular falan takip etmem. Genelde Türk oyuncular.
Peki Türk? Türk kim var o zaman? Onu sorayım.
Ha, beni de mi takip eden mesela?
Yok hayır, senin böyle hayranlıkla sevdiğin, beğendiğin ve devamlı takip ettiğin.
Ha. Ee, Farah, e, Ezgi Mola, Hazal Kaya çok severim ve şey Melisa Aslı Pamuk'tu galiba.
Aa evet.
Evet. Onu da çok severim. Bir de Seray Kaya. Beş kadın oyuncu. Erkek oyuncu çok takip etmiyorum herhalde ama bu beş kadın oyuncu da yakından takip ediyorum.
Anladım. Bu arada hepsi de çok müthiş isimler yani anlattıkları.
Tabii canım. Ha bir de Demet Evgar.
Demet Evgar.
Bayılıyorum Demet Evgar'a.
Çok güzel oyuncular.
Tabii canım.
Yani artık yemiş bitirmiş her şeyi. E, eğitim verebilecek durumda olan insanları zaten ki veriyorlardır da bilmiyorum ama <laughs> o zaman bizim şöyle bir oyunumuz var.
Aynen. Bana da verseler keşke eğitim gerçek. O kadar istiyorum ki.
Bu artık programımızın yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Taş kağıt makas yapıyoruz.
Hı hı.
Eğer ben kazanırsam hiç kimseye anlatmadığın bir şeyini itiraf ediyorsun. Sen kazanırsan da benim artık itiraf edecek bir şeyim kalmadı ama bana istediğin soruyu sorabilirsin. Tamamen şeffaflıkla e, bunu cevaplayacağım. Hadi başlıyoruz.
Başla.
Dur, bir iki üç diyeceğiz.
Bir dakika.
bir iki üç. Taş, kağıt, makas. bir sıfır yeniyorsun. Taş, kağıt, makas. iki sıfır. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Olmadı. üç sıfır. Abi üç sıfır <laughs> kaç programdır yeniliyorum ya.
<laughs> Ya.
Ben bu konuda iyiyim aslında ama yeniliyorum.
Ben soracağım değil mi şimdi?
Evet.
Mesela şimdi sen de dijital içerik üreticisisin.
Evet.
Çok klişe bir soru belki ama. Ee, bu işi yapmasaydın abi ne yapmak isterdin? Böyle hayalin neydi mesela? Hani bu iş haricinde.
Hmm.
Onu çok merak ettim şu an.
Şöyle ki zaten e, bu iş YouTube'a girmek benim açıkçası hayallerimden bir tanesiydi. Onu gerçekleştirdim. E, şimdi ikinci hayalim ki onu da gerçekleştirmek üzereyim.
İnşallah.
Onu da anlatmış olayım. Prodüksiyon şirketi e, kurmak istiyordum.
Süper.
Onun da ilk adımlarını attım. E, artık prodüksiyon şirketimiz de var. Yani bir şeylerle uğraşıyoruz. E, şu anda yaptığım toplamda üç iş var ve günde ortalamasında on beş saat falan çalışıyorum ben.
on beş saat.
Kendi e, işimi yapıyorum. YouTube'la işimi yapıyorum, kurgularımı yapıyorum. E, onun haricinde şimdi prodüksiyon işleriyle koşturmalarım oluyor. Onlarla uğraşıyorum. Şu anda evet yani yaklaşık günde on beş saat falan çalıştığım oluyor yani.
Çok zor. Çok. Ben yedi sekiz saat çalışıp kafayı yiyorum yani düşün. on beş saat ama sevdiğin iş sonuçta. Güzel, bunu çok merak ediyordum. O zaman nice çekimler yaparız ya, prodüksiyon falan şey olursa.
Tabii tabii niye olmasın? Çok güzel olur.
<laughs> Bir Harry Potter videosu, bir Harry Potter kostümü giyip geliyormuşum bir de.
Olur.
<laughs>
Olur. Benim için her şey okey kanka. Yani sen nasıl hoşuna gidiyorsan, nasıl rahat ediyorsan e, o şekilde içerikler tabii ki her zaman yaparız seninle.
Çok teşekkür ederim.
Tamam, o zaman yavaştan kapatalım mı arkadaşlar programımızı?
Tamam.
Kapatalım bence. Tamam. Arkadaşlar Nereden Nereye programının sonuna geldik. Bizi takip etmeyi, beğenmeyi, abone olmayı, aynı zamanda Lordrido'yu da takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.